Merhaba değerli velilerim. Eğitim öğretim yılımız başladı. Hatta Eylül ayını geride bıraktık. Öğrencilerimizle sene başı olması itibariyle mühim bazı meseleleri konuştuk. Onlarla hedefleri konuştuk. Geleceği, ilgi ve yetenekleriyle beraber bir zaman makinesine binercesine geleceğe gittik. Bu gelecek yolculuğumuzda karşımıza çıkan hedeflerin gerçekleşebilmesi için bir programa ihtiyacımız vardı. Ve bu programı önlerine koyduk. Şimdi bugün sizlerle bu programı konuşmak isterim. Değerli velilerim, hedef sahibi olma ve hedef sahibi olmama. İki durumu karşılaştırmakla başlamak isterim. Hedef sahibi olan bir insan, çocuk ya da yetişkin fark etmez. Zinde olur, düşerse tutar kaldırır, hedefi onu tutar kaldırır, çabalar, heyecanlıdır ve devamlı gelişme halindedir. Hedef sahibi olmak böyledir. Örneğin basit bir örnek vereyim size. Havaalanını arayıp uçak bileti alacağınızı varsayalım. Aradığınız kişi size ilk ne soracaktır? Nereye gitmek istersiniz? Öyle değil mi? Fakat sizin buna bir cevap vereceğinizi düşünelim. Şöyle bir cevap. Fark etmez. Verdiğiniz cevap bu. O zaman bu cevaba karşılık telefondaki kişi ne diyecektir? Madem fark etmez, o zaman havaalanına geldiğiniz zaman ilk giden uçakla uçup gidersiniz. O zaman gelince alırsınız biletinizi demez mi? Der. Peki bu durumda davranmanız, hareket halinde olmanız, çanta hazırlamanız, acele etmeniz gerekir mi? Yok, gerekmez. Tam tersini düşünelim. Aradığınız kişiye şöyle diyorsunuz. Bana İstanbul'a giden saat 6 uçağından bir yer ayırt. Ve bilet satışı gerçekleşiyor. Artık bugün saat 6'da uçakta olmanız gerekiyor. Şimdi ne oldu? Şimdi saat 5'te havaalanında olmanız gerekiyor. Valiz toplanacak, çorabım neredeydi, şu nerede, bu nerede diye hazırlık yapacaksınız. Havaalanına ulaşacağınız saate, minibüse kaçta bineceksiniz, kaçta ineceksiniz hesap etmek durumunda kaldı. Bu hareketliliği size sağlayan şey ne oldu? Hedef sahibi olmanız. İşte çocuklar için de yetişkinler için de hedef sahibi olmak böyle mühim bir şey. Çocuklarla bunu konuşmaya çalıştık. Arkasından önlerine koyduğumuz program şöyle bir şey. Evet, hedeflerini ve hayallerini yazdılar öğrencilerimiz. Sonra önlerine koyduğumuz programın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma ve hafta sonu seçmeli bir günle haftayı bitirdik. Ve arkasında kabaca önce anlatayım hedeflerimiz. Denemeye girdiğimiz zaman elde edeceğimiz netlerimiz ya da doğru sayıları için hedeflerimiz var. Çocuklardan bazı sözler aldık. Onları takip etmenizi istirham ediyor. Programı sizin takip etmeniz programın amacına matuf.
Hedefine ulaşan bir program olmasına yardımcı olacaktır. Çocuklardan ne istiyor? Okulda aktif olmalarını, parmak kaldırmalarını, anlamadığı yerleri sormaları için cesaretini toplamalarını istedi. Arkasından dün çözemediği 5 soruyu, en az 5 soruyu sonraki gün okula getirip arkadaşlarına veya öğretmenlerine çözmeleri için yardım almaları gerekti. Bunun merdivenle çıkar gibi hedeflerine yürümede onlara ciddi şekilde yardımcı olacağını. Sonrasında ise evde yapılacak olanlar karşımıza çıktı. 3 bu tarafta, 3 de bu tarafta, 6 farklı görev. Bunlardan ilki evde defter tekrar. Değerli dostlar, değerli velilerim, o gün işlenen, örneğin pazartesi günü ise, pazartesi günü işlenen derslerin tekrar edilmesi, her ders için 45 dakika değil, yalnız bütün dersler için yalnız 45 dakika değil. Sizden bu konuda öğrencilerin yazmış olduğu bu 45 dakikanın ne zaman başlayacağına dair boşluğa neler yazdığını kontrol etmenizi istiyorum. Saat kaçta başlayacaklar? Arkasından onların soru çözmelerinin gerekli olduğunu anlattık. Soru çözmelerinin yazdıkları hedefe ulaşmaları için onlara ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştık. Değerli velilerim, değerli dostlar, öğrencilerimizden Eylül-Ekim itibariyle abartılı olmadan soru çözme hedefleri yazmalarını istemiştik. Onlar da örneğin, bu bir örnektir. Burada olduğu gibi 30-30, 20-20 yazdıklarını görüyorsunuz. Bu hedefler öğrencinin hedefi olmalı. Çocuğunuzun koymuş olduğu hedefin çocuğunuza özgü hedefler olması için çabaladı. Bunu evde çek etmenizi, kontrol etmenizi istirham ediyorum. Çünkü hedef koymak böyledir. Sınıfın atmosferi, sınıfın ortalaması, sıra arkadaşının durumuna bakarak değil, senin sana bakarak hedef koyman önemli dedik. Siz de buna lütfen dikkat edin. Sınıfta öğrencinizi birileriyle yarıştırmak değil, çocuğunuzu kendisiyle yarıştırmak bir maharet olacaktır. Değerli dostlar, her güne kitap okuma saatini sayfa sayısı olarak da belirtmelerini istedik. Böyle olunca ortaya tam teşekküllü bir program çıkmış oldu. Arkasından hafta sonuna gelirsek, cumartesi veya pazar gününü çalışma günü olarak belirlemelerini istedik. Buraya yazdığı gün cumartesi ise pazar günü tatil olacak. Buranın mantığı şu. Örneğin ismim Ayşe olsun. 2 tane dersten, 3 tane dersten iyiyim, birkaç tane dersten ise kırık, zayıf durumdayım. Onları da toparlamak istiyorum. Bunlar bir tanesi matematik, bir tanesi İngilizce olabilir. Haftalık defter tekrarının yanına matematik yazdım. Yani haftalık defter tekrarı yapacağım. Benim matematiğim kuyunun dibinde. Beni oradan çağırıyor. Ben onu tutup çıkarmazsam onun oradan kendi başına çıkacağı yok. Bu şekilde anlayabilirim. O nedenle haftalık defter tekrarı için birinci sırada matematik yazdım. Yani bir haftadır öğretmenin işlemiş olduğu matematik konusunu ya defterden ya konu anlatım kitapları yahut da internetten tekrarını dinleyip okuyup anlama konusunda bir adım daha ileri gitmem. Yeter mi? Toparlamak istiyorsam bir de pekiştirmem lazım. O zaman soru çözmem de gerekiyor. Bakın aşağıda soru çözme bölümlerinde Matematik, Türkçe ve feni görüyoruz. Başka bir dersim daha var. Onu da toparlamak istiyorum. İngilizceyi de yazdım. Onun da haftalık defter tekrarını yapacağım ki bu iki dersi biraz toparlayayım. Sonra alttaki 3 ders için hedefler koymalarını istedik öğrencilerimiz. Arka tarafa gelecek olursak değerli dostlar. Bir hedef düşünün. Nihai bir hedef. Örneğin Naim Süleymanoğlu'nun halter kaldırırken nihai hedefi olimpiyat madalyası kazanmak olsun. Peki bunu hemen bir haftada ya da bir ayda mı gerçekleştirmiştir Naim Süleymanoğlu? Yoksa adım adım yükselerek mi gerçekleştirmiştir? Haliyle adım adım diyeceğim. Öğrencimizin de hedefine yürüyeceği adımlar birer deneme olsun. Bu denemeler öğrencimizin atacağı adımlar. Biz birinci deneme için öğrencilerimizle hedef belirledik. Haberiniz olsun. Kontrol edin derim. Birinci deneme için Türkçeden, sosyalden, din kültüründen, İngilizce, matematik ve fenden doğru sayısı hedefleri belirledik. Öğrencilerimizle birlikte belirledik. Hatta daha ziyade öğrencilerimize bıraktık. Biz burada abartıya kaçmamaları için onları frenlemeye çalıştık. Bakın size de şu tavsiyede bulunabilirim. Öğrencimize sene başında mağlubiyet duygusu değil, zafer duygusu lazım. Motivasyonu artıran şey zafer duygusu. O zaman hedefleri daha küçük koyarsam hedefimi tutturdum. Önümüzdeki denemede şimdi hedefimi büyütme zamanı. Bu bir zafer duygusu. Oysa büyük hedefler koysam, ne bileyim 20'de 20 full koyarsam bu hedefin altında ezilebilirim. Bu hedefin altında ezilirsem bu sefer hedefi koyarken Selim Hoca ile koymuştuk, Selim Hoca ile arama mesafe girebilir. Öğretmenle arama mesafe girebilir. Anneme haber vermiş, ilan etmiştim, babama haber verip ilan etmiştim, onlarla arama mesafe girebilir. Şu kağıdın üzerine yazmıştık, bu kağıtla arama mesafe girebilir. Derken hedefi küçültmek zor iştir. Ama hedefi büyütmek keyifli bir iştir. Onun için küçük hedefle başlayıp daha sonra hedefi büyütmek bizim esas stratejimiz olmalı diyorum. Ve bir espriyle bitirelim. Allah kimseyi hedefsiz bırakmasın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın değerli dostlar.